G C'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel birlikte PES extreme on beş efsane olun Salih Uçan kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, takımımız Roma, rakibimiz Palermo arkadaşlar. Ee, bugün fark edeceğiniz yeni bir şey var. Sesim. Ee, yeni bir mikrofon aldım arkadaşlar. O bahsettiğim mikrofon. Behringer C bir U'yu alamadım. Ee, ama Trust Karaoke mikrofonu aldım. Ee, zaten sesten de fark etmişsinizdir. Önceki bölümlere göre e, daha kaliteli geliyor. Ben test ettim çünkü. E, oyun planımız oyun planımıza göz attık. Orta sahada oynuyoruz arkadaşlar. Her zaman yerimizde. Bakalım nasıl bir maç çıkaracağız. Ve hep birlikte göreceğiz bunu.
Evet, Palermo Roma mücadelesindeyiz. Herkese merhabalar sevgili futbol tutkunları. Ali Kerim Öner'le birlikte maç boyu sizlerle olacağız.
Herkese merhaba.
Palermo'ya karşı yapıyoruz arkadaşlar maçımızı. Şöyle bir uzun alalım tekrardan.
Rigoni.
Gervinho. Gervinho topu kazandı.
Ara pası tehlike yaratabilir. Atak devam ediyor.
Orta. Vurdum mu? Olmadı. Vuramadım.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Vuramadım.
Destek bekliyor.
Salih ayağının dışıyla Gervinho ve gol.
Gervinho.
Gervinho attı. bir sıfır oldu. Fenerbahçe değil Roma.
Müthiş kontrol, müthiş bir şut ve mükemmel bir gol.
Roma bir sıfır önde.
Hızlı başladılar maça.
Gervinho topu kazandı. Gervinho.
Offside yok.
Gervinho yolluyor. O pası o tutabilir mi? Sen direkt bana oynasana.
Top dışarıda, out.
Yapma bunu Gervinho. Baskıya gelin hadi.
Maresca.
Munoz.
Munoz.
Darpela. Munoz.
Roma maçın henüz başında, daha on dakika geçmeden buldu golü.
Gel gel hemen gel baskıya.
Della Rocca.
Rocca bıraktı. Munoz.
Munoz. Faul.
Salih Uçan faul yaptı. Bir de sarı kart görecek arkadaşlar. Muhtemelen. Ama sarı kart bir pozisyon değil açıkçası, onu söyleyelim.
Gervinho.
Ve karar faul.
Faul. Sarı kart ver. Buna da sarı kart ver. Bak bana verdin, buna da ver. Buna verme zaten sen. Oyna tekrar be koçum ya.
Orta alanda müthiş boşluklar var. Maresca pasla başarı.
Maresca. Maresca. Palermo etkili geldi bu kez.
Destro.
Şimdi Roma hızlı çıkabilir ama Destro'nun pası kötü.
Omuz omuza mücadeleden topla birlikte çıktı. Ashley Cole.
Çekemedim topu ya. Gel baskıya, dokun ona. Hadi gelin alalım şu topu. Baskı yap oradan Gervinho, hadi.
Munoz.
İlk yarı artık otuzuncu dakikaya yaklaştık ilk yarıda.
Della Rocca.
otuz dakika geride kalacak birazdan.
Ceza sahası kalabalık. Rigoni.
Rigoni, Maresca, Maresca'dan pas, Darpela,
Maresca. Rigoni. Della Rocca.
Rocca.
Pjanic. otuz dakika geride kaldı.
Ah be, bir geçse oradan. Arkaya yuvarladık. Hadi içeri, hadi içeri.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Savunma çok güzel girdi araya ve topu kornere yolladı.
Pjanic çeyrek daireye koydu topu.
Orta geldi ama kaleci müthiş yumrukluyor.
Çok kritik bir son müdahale kaleciden. Bu kez gol mü? Kalecinin kontrolünde, top dışarıda.
Salih dışarıya.
Çok yetenekli bir oyuncu ve bunu her fırsatta gösteriyor bize.
İşte tekrar izliyoruz. Salih döndü vurdu. Top dışarı çıkıyor. Sorrentino kale vuruşunu kullanacak. Paslaşarak kullanıldı. Bamba, Roca,
Della Rocca.
Belotti.
Kastan.
Salih vurdu kafayı ama top Belotti'de kaldı. Belotti.
Ara pası. Bir şut.
Gol.
Şutu gol oldu ve gol! Ve gol! Gol! Gol!
Tekrar izliyoruz arkadaşlar.
Gol!
Burada aradan bırakmıştır.
Sert vurulur anlarım ama bu şut falan değil.
Aynen.
Resmen güdümlü füze fileleri test etti bu vuruşuyla. Şimdi bir bilgi geldi değerli izleyiciler.
Oo.
Topun hızı saatte yüz yirmi üç kilometre. Nasıl abandıysa artık topa.
Gerçekten çok güzel bir şut çıkarmış.
Maçta yeniden eşitlik var.
Yani Hasan abinin söylediği kadar var. Dışarı. Dışarı koçum. Bırak. Vurdum.
Baktı ve attı şutu.
Gol olsun.
Fakat olmadı.
Nasıl atamadık bunu ya?
Of, hadi toparlanalım arkadaşlar. Bu maçı alalım. İlk golde asist mi yapmıştık? Evet. Asist yapmıştık. Hem de çok güzel bir asist yapmıştık.
Rigoni.
Salih aradan Gervinho alamadı.
Rigoni. Pas tehlikeli olabilir.
Baskı. Hadi baskı.
İki dakikalık kayıp zaman oynanıyor.
Oradan da bastır. Gel böyle. Munoz.
Munoz.
Darpela. Tekrar Munoz. Salih kazanmak üzereydi.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Munoz tekrar dokundu. Maresca. Belotti. Ve ilk yarının son düdüğünü duyduk arkadaşlar. Palermo bir, Roma bir. İlk yarıda karşılıklı goller, Roma öne geçti. Ama eşitliği sağlamak uzun sürmedi Palermo adına.
Kastan. Araya girdi ve atan büyümesini önledi. Bir omuz ve kaptı topu.
üç kişi birden bastırdık ancak kazandık. Bir omuz değil, altı omuzla daldık. Resmen yani altı omuzla daldık. iki omuzla böyle bir kişiden iki omuz böyle çat çat diye vurdular.
Della Rocca.
Salih. Salih topuyla bıraktı.
Gervinho.
Gervinho.
Tam zamanında.
Aradan son anda savunma. Salih dokundu.
Top dışarıda ve taç.
Kimin? Bizim değil mi? Şaka yapmıştım zaten. Arkaya atacak. Gelin baskıya.
Maresca.
Maresca. Şöyle hemen görev bölgemize dönelim.
Rigoni. Munoz.
Baskıya Munoz. Munoz kaptırır hadi.
Della Rocca.
Rocca. Kayson. Müdahale Salih'ten topu kazandı.
Şimdi Gervinho.
Bıraktı Gervinho. Gervinho aradan istiyor Salih.
Destro.
Oyna buraya. Salih. Salih sıyrılmak üzere. Yine müdahale geldi.
Roma.
Yine müdahale yapılıyor. Baskı yapın, kazanın onu. Bak orada kaç kişisiniz?
Della Rocca.
Yine ben kazandım. Bıraktım Gervinho'ya.
Gervinho.
Gervinho. Gervinho aradan. Salih. Salih. Salih çevirdi.
Bir vuruş.
Gervinho direği vurdu.
Direkte patladı şutu.
Direği nişanladı. Gervinho. Şunu şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Tamam.
Kaleciden büyük bir hata.
Salih. Salih aktaramadı pasını.
Rigoni.
Lan pasını yine aktaramıyor. Salih Uçan.
Vasquez.
Aa, yine bende. Çektim. Gel.
İyice sokuldu ceza sahasına. Harika bir kurtarış.
Plase.
Şut da güzel ama bu kurtarış daha da güzel.
Son anda kaleci. yetmiş ikinci dakika.
Şans uçtu gitti. Böyle böyle harcıyorlar pozisyonları.
Palermo bir, Roma bir.
Rigoni.
Roma Palermo'dan daha çok ataklara girdi. Daha çok pozisyon yakaladı. Ama değerlendiremiyor. Aradan Salih.
Gol pozisyonu.
Salih bırakıyor pası, ters vuruş ve gol.
Pas geri gitmiyor. Ters bir dokunuş ve kendi kalesine atıyor golü.
Palermo bir, Roma iki. Salih Uçan çevirdi. Kendi ağlarına gönderdi topu. Kimin gönderdiğini bilmiyorum. Orada vurmak istemedim arkadaşlar. İyi ki de vurmamışım.
Bu gol takımı ateşleyebilir.
Çevirdim. Kendi kalesine attı zaten. Ben orada Gervinho atsın istedim. Asist yazılsın bize.
Vasquez ikili mücadeleyi kazandı.
Salih geldi, topu kazandı.
Şimdi Gervinho.
Gervinho. Tekrar yolda buraya.
Ljajic
Tekrar bir daha. Oyna koçum hadi. Biriniz at. Nasıl alamıyorsunuz ya? Salih gelmedi top ona.
çok iyi düşündü ama araya girdiler.
Baskı yap oradan.
Rigoni.
Gel oradan da basın.
Vasquez.
Basın oradan da.
Roma.
Salih müdahaleyi yaptı.
Klas bir pas.
Dışarıda, dışarıda tutamadık.
Dışarıda top ve taç.
Roma deplasmanda iki bir önde. Palermo deplasmanı. Palermo bir, Roma iki.
Munoz.
Munoz. Munoz yerden Bamba.
Vasquez.
Vasquez. Oyna şuraya hadi. Kapın o topu. Kap, al onu.
Önceden sezdi tehlikeyi ve büyümeden araya girdi.
Oyna.
İleriye attı pası.
Salih döndü yüzünü.
Defans başarılı.
Aradan geçiremiyor. Ve Roma iki bir kazandı. Salih Uçan iki asist sayalım. Bir gol pası verdi. Bir de asist yaptı Salih. Gol pası da rakip oldu. Ama kendi kalesine attı rakip de. sekiz puan ortalamasıyla Salih Uçan bu maçın da oyuncusu seçiliyor. Maçın adamı seçiliyor. Kariyerimize kaç kez aldık acaba bu ödülü, ben sayamadım. Bayağı aldık çünkü.
Bakalım şimdi Şampiyonlar Ligi maçı mı? Şampiyonlar Ligi eleme kurası. Birinci eleme turu kurası. Bakalım kim gelecek? Kuradan kim çıkacak? Monaco, Monaco çıktı arkadaşlar. Fransız ekibi Monaco. Rakibimiz olacak. İlk maç deplasmanda oynanacak. Türk takımı var mıydı acaba? Hiç bakmadım. Şöyle bir bakayım tamamına. İçeride yok. Dışarıda da yok. Tamam. Türk takımı yok arkadaşlar bu sezon. Eleme turuna kimse kalamamış. Menajerin güven seviyesi doksan altı oldu. Overall'ımız yetmiş yedi oldu. Şimdi Milan'la bir dakika. Biri geldi. Cama vuruyor, bir dakika. Devam edelim. İlk on birdeyiz bugün yine. Rakip Milan. Çok tehlikeli bir maç arkadaşlar. Ee, puan kaybı yaşamamamız lazım. Ee, yine aynı bölgede oynuyoruz. İleri diyelim hemen. Maçımıza başlayalım arkadaşlar. Mükemmel bir saha, mükemmel bir zemin, mükemmel bir stadyum.
Evet sevgili futbol severler, Roma Milan mücadelesindeyiz. Az sonra mücadele başlayacak. Ekranları başında bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Benden de merhabalar.
Saat öğleden sonra iki civarında.
Bence bu maçın favorisi yok. Ortada bir maç olacak.
Salih, Salih bıraktı. Tekrar, tekrar Destro, tekrar biraz seri.
Destro, Montolivo,
Montolivo, Montolivo bıraktı.
Armero.
Armero, Armero şu anda Napoli'de forma giyiyor Armero. Salih bıraktı, öküzden çıktı.
Şu hatırlatmayı yapalım. Maçın ardından önemli pozisyonları ve golleri türkçe spiker nokta com adresinden izleyebilirsiniz ve maça dönüyoruz. Torres,
Fernando Torres bıraktı. Van Ginkel, Adil Rami, tekrar Rami.
Rami,
Kazanmak üzereler. Alamadık yine topu.
Montolivo,
Şu kamera açısını değiştirelim. Yoksa ben bütün takımla oynamaya çalışıyorum yani. Kimde olursa baskı falan yapmaya çalışıyorum o diğer kamera açısında.
ara pası, Torres, kaleciden nefis kurtarış. Gervinho,
Şimdi at.
paslaşarak rakip alana geldiler.
Müthiş bir top.
Çok golü var oradan.
Salih.
Çalım resitali izliyoruz adeta.
Salih. Ya. O nasıl pas Salih ya? Ne yapıyorsun koçum?
Roma. Evet, şimdiye kadar ne bir gol görebildik ne de bir gol pozisyonu.
Armero. Montolivo.
Ortada geçen sıkıcı, iç karartıcı bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Bunu izleyeceğinize gidin Müge Anlı'yı izleyin daha iyi.
Van Ginkel. Abate.
Menez.
Jeremy Menez. Menez bu sezon Paris Saint Germain'den geldi.
Şöyle bir baktı içeri.
İtalya gol sıralamasında, İtalya Serie A'da gol sıralamasında şu anda üçüncü sırada Menez. Paris Saint Germain'de o kadar faydalı olamıyordu takımına ama Milan'da kendini buldu Jeremy Menez.
Alex.
Armero.
Armero. Şimdi El Shaarawy.
El Shaarawy. El Shaarawy faul var.
Faul.
Öküz Maicon gitti. Öküz gibi faul yaptı. Şunu biraz itleyelim. Vur kafayı.
Torres.
Fernando Torres etkili kafa vuruşlarından birini yaptı ama dışarıya.
Şut gol getirmedi. Kendisi de inanamıyor bu şutun nasıl gol olmadığına.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok
Ve gol!
Ne yaptı o kaleci salak?
Gol! Gol!
Bakalım. Resmen pas atmış öküz. Aa işte geri zekalı. Bu kadar mallık olur mu ya?
Evet, skor bir sıfır ve santra yapıldı.
Bu kadar salaklık harbiden fazla.
Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik.
Kim lan bizim kaleci? Hemen değiştirin onu.
Torres.
Oyna şuraya. Baskı baskı baskı.
otuz dakika geride kaldı.
Hadi baskı.
Kenarda boşluğu iyi gördü. Güzel bir pas. Kaleye! Şutun kaleyle uzaktan yakından ilgisi yok.
Defansı çalım manyağı yaptı.
De Rossi. Pjanic.
At hadi at şuraya doğru. Ha, öküzler yine kaptırdı topu.
Şut! Şahane bir gol attı.
İkinci gol. Oğlum ne mal bir kaleci lan bu.
İki farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Bu gol takımı iyice rahatlattı.
Şuna bak.
Çerçeveyi gördüğü anda kaleyi düşünen bir isim ve yine klas gollerinden birini izledik.
Ceza sahasına girer girmez vurmuş El Shaarawy ve skoru iki sıfıra getirdi Milan. Oğlum bizim gerizekalı defans olduktan sonra
Arka arkaya goller izliyoruz sevgili seyirciler ve skor iki sıfır oldu. Santra yapıldı.
ha, bizim oynamamıza gerek yok. Adamların da oynamasına gerek yok. Bizimkiler resmen kendi kalesine atıyor golleri.
Pjanic. İleri ucu attı pası.
Alsan şaşarım. Harbiden şaşarım ha.
Şimdi De Jong.
Deros şey kimdi o?
Abate.
Destro. Alsan harbiden şaşırtırsın beni yani.
Menez.
Almayınca şaşırmam ama alsan her türlü şaşıracaktım.
Ve De Jong. Armero. Montolivo.
Lan şuraya baskı yapın adam gibi de alalım şu topu.
Menez.
Bir tane bari gol yapalım ya.
Destro attı şutu kaleye.
Ben müthiş top attım. Al işte öküz. İnsan bir aşıttırma yollar. Ya da tekrar geri atar. Bana ben vurayım yani, değil mi?
İlk yarı bitti.
otuz beşe altmış beş topla oynamaya bak. Adamlar ezdi geçti bizimkileri.
Milan ikinci yarıya başlayan taraf, iki takıma da tekrar başarılar.
Menez. Jeremy Menez. Van Ginkel. O da Milan'ın fo-, e, formasını giyiyordu. Bu sezon başında Milan'a geldi.
İleri uçtaki oyuncuların zaman zaman savunmasına destek vermesi gerçekten çok önemli.
Chelsea'nin formasını giyiyordu. Bu sezon başı Milan'a geldi Van Ginkel.
Şimdi De Jong,
Baskı yapın. Hadi baskı.
Rami, Abate,
Abate'den Van Ginkel. Van Ginkel.
Montolivo,
Montolivo. Arkada hareketlenen Armero.
Armero,
Alex. Alex baskın.
Rami,
Baskın yapın. Baskın hadi. Basalım evlerine hadi.
Torres.
Oyna şuraya. Roma top kazandı şimdi Salih Uçan'la birlikte.
Top ayağına yapıştı sanki.
Faul. Sarı kart.
Abate müdahalesi sonrasında karar faul.
Sarı kart. Yani resmen sarı kart. Adam çalımı yediremedi kendine. Vay, top, topun başına da geçmeye başladı. Vurayım mı kaleye? Vurayım mı sırtı?
Ashley Cole,
Tekrar bana bırak. Al bakalım.
Gervinho, Destro.
Salih.
Oraları sever.
Salih. F-, penaltı.
Uzaklaştırdı topu.
Oyna şuraya. Oyna şuraya hadi.
Uzun mesafeli bir pas. Pas yerine ulaşmadı. Roma.
Ben her türlü alırım, sen rahat ol. Oyna oyna oyna. Lan niye faul yapıyorsun geri zekalı? Oğlum bu Maicon'u çıkarın ya. Öküz gibi vücudu var, bunu çıkarın oğlum. N-, nereye gitse faulle alıyor topu. Çıkartın şunu.
Strootman.
Topu tekrar kazandık. Oyna buraya.
De Rossi.
Oğlum niye ileri atıyorsun?
Defans başarılı.
Ben mi atayım yani golü o kadar koşup?
Armero. Montolivo.
Utanmıyor musun sen gencecik adamı koşturmaya?
Strootman. Atak tam olgunlaşmışken müthiş bir müdahale geldi.
Salih aradan bırakmak istedi. Olmadı.
Rami.
Yani tam bir gol pasıydı. Eğer o top geçse tam bir gol pasıydı.
Alex. Armero.
Montolivo.
Montolivo.
El Shaarawy.
El Shaarawy. El Shaarawy Salih dokundu.
Şimdi Destro.
Destro aradan.
Ta ileri taşıdı.
Vur hadi be Salih be. Vur ya.
Alex. Armero.
Armero.
El Shaarawy.
El Shaarawy. Montolivo. Montolivo.
Roma pozisyonu tekrar kazandı.
Salih geldi, topu kazandı. Salih bıraktı. Tot diye çok kötü pas.
Ve El Shaarawy.
Çok kötü pas attı. Oğlum ben geliyorum lan defansa ben.
Tam zamanında destek bekliyor.
O kadar atak oynayan adam gelip defanstan top alıyorum yani.
Gol mü geliyor? Dokundu gol.
Hadi gol olsun bu.
Kaleci yumrukluyor topu.
Nasıl bir öküzsün sen ya?
Büyük bir şansı kaçırdı.
Senin de vereceğin kamerayı sikeyim. Tövbe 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 tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ve köşe vuruşu. Ortayı savunma uzaklaştırdı. Torres az önce çok güzel bir gol atmıştı. Araya şık bir pas. Savunma buhar oldu, uçtu. Koptu gidiyor. Plas orta, şut kötü. Böyle bir şut atacağına pas verse daha iyi olurdu sanki. Ondan çok daha iyi vuruşlar görmüştük çünkü.
Vuruşma yaptım ama yine savunma. Milan hem güzel savunma yaptı hem de bizim gerizekalıların hatalarını değerlendirdi.
Düdüğünü öttürdü hakem ve doksan dakika bitti.
Bakalım ortalamamıza altı puan almışız. Takımın yine en iyisiyim arkadaşlar. Ama tabii maçın en iyisi olamıyoruz. Zaten onlar kazandığı için bizim alma şansımız yok en iyi oyuncu ödülünü. beşinci sıra, beşinci sıraya kadar geriledik bu arada. Juventus da ikinci sıraya düştü. yirmi üç maç, dokuz gol, sekiz asist, altı nokta dokuz ortalama yakalamışız bu sezon. Asya'da yılın futbolcusu ödülü diyor. Ee, ben de videonun sonuna geleyim arkadaşlar artık. Videoyu bitireyim. Burada noktalayalım. Şöyle bir bakalım. Zerkovic en iyi oyuncu olmuş. Asya'da yılın futbolcusu olmuş. Hemen e, diğer maçımıza gidelim ve videoyu noktalayalım arkadaşlar. Cesena maçı.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Mikrofonla ilgili şeylerinizi yazabilirsiniz. Altı düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Önceki bölümlerden esinlenerek, esinlenerek yani e, nasıl bir değişim olmuş ya da değişim olmuş mu sizin açınızdan? Kalitede bir artış var mı ki ben denedim, bir artış var gibi duruyor. Ya da para verdiğim için bana öyle geliyor ama yani arkadaşlara falan da izlettim buradan birkaç kişiye. İyi dediler. Ee, yani bir değişim var dediler. Bakalım siz ne nasıl düşünüyorsunuz? Önemli olan sizsiniz zaten. Ee, videoyu noktalıyorum arkadaşlar artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için. İyi seyirler diliyoruz diğer videolarımız için. Bir türlü söyleyemiyorum şunu.